Arkadaşlar merhaba. Ben yaklaşık bir seneden beri İLARİS iğnesi vuruyorum. F M F hastasıyım. Ayrıyetten böbrek nakli oldum. Birçoğumuz bu İLARİS iğnesinin nasıl vurulacağını, nasıl yapılacağını bilmiyor ve bilmediği için de devamlı araştırma gereği duyuyor. Ben size kısaca bahsedeyim. İLARİS e, genelde içinde çözelti olmadan şöyle şu şekilde geliyor bizlere. Gördüğünüz gibi şöyle toz halinde geliyor. E, şöyle serum sodyum çözeltisi dediğimiz, yani bunun içine karıştırdığımız suyu eczaneden e, ya da doktorunuza yazdırıp paket halinde alabilirsiniz. Bunu böyle çıkarıyorsunuz. Yapımı çok kolay. E, bir cc'lik çekiyorsunuz. İki tane iğnemiz bulunuyor. E, bir cc'lik çekip bir cc'yi bunun içine enjekte ediyoruz. Enjekte ettikten sonra yuvarlak bir şekilde, şöyle oval bir şekilde yaklaşık on dakika karıştırıyoruz ki içindeki canlı hücreler içi tamamen çözelsin. İçi, e, içindeki bak şeyler, hücreler oluşması için e, on dakika karıştırıyoruz. Hemen hızlıca size yapımını da göstereceğim. Maşallah biraz sertmiş. İğnemizin kafasını da açıyoruz. Şöyle bir cc'lik göstereyim. bir cc'lik çekiyoruz. Şöyle bir cc'lik çektikten sonra iğnemizi içine koyup şöyle yavaş bir şekilde enjekte ediyoruz. Sonra şöyle gerek yok gerçi. Şöyle on dakika, yani beş dakika on dakika arası böyle karıştırıyoruz. Sonra hemen akabinde ikinci iğneyle vuruluşunu sizlere göstereceğim. Arkadaşlar beş dakika on dakika arası karıştırdıktan sonra şöyle yani berrak bir görünüm elde ediyorsunuz. Herhangi bir katılaşma falan olmaması gerekiyor. İyice çözüldüğünden emin olduktan sonra şırıngamızı hazırlayıp İlaris'i damardan enjekte edeceğiz. Cilt altından enjekte edeceğiz. Küçük iğnemizi aldıktan sonra bunun içinde küçük kafa çıkıyor, iğnesi çıkıyor. Fakat bu çok küçük olduğu için bunun içine ulaşamayacağı için az önceki iğnenin tekrar aynı kafayı takıp iğneyi şöyle bunu aynı şekilde içine koyuyoruz. Ve koyduktan sonra ilacı şırıngamızın içine çekiyoruz.
Evet, görmüş olduğunuz gibi. Fakat şöyle, e, şimdi ben bunu çektim. Diyeceksiniz ki kimi zaman böyle şöyle görüyorsunuz. Dibinde mesela az bir şey kaldı. Bu da boşa gitmesin diyorsanız, ben şu an bunu daha önceden bu hatayı yaptığım için e, sizlere de gösterme adına ben bunu bu iğneyi çekmek yerine ben bunu çekmek yerine yavaş bir şekilde tekrardan enjekte ediyorum. Ve ben bu iğneyi hiç kullanmıyorum. Direkt aynı iğneyi bundan içine çekiyorum tamamen. Gördüğünüz gibi şu an hiç kalmadı içinde. Yani tamamını enjektörün içine doldurdum. Bunun içindeki havayı alıyoruz. Yavaşça. Tamam. Şimdi diyeceksiniz ki koskoca iğne nasıl koldan ya da bacaktan sokacağız? Bunu sokmuyoruz zaten. Bunu çıkarıyoruz. Sadece bunun şu tepesini, iğnesini deri altına ufak bir şekilde şöyle iğneyi görebilirsiniz. Sadece ben bunu kullanıyorum. Böyle bu şekilde bunu damara, deri altına enjekte edeceğiz. İster koldan, isterseniz bacaktan ya da göbekten deri altına uygulayabilirsiniz. Şimdi uygulamaya geçelim.